Ne oldu kızım? Spor yapacağız mı?
Hayır. Tamam mı? Hayır.
Neden? Ama yarışa gireceksin. Ne olacak?
Hayır yani. Ya seni kıskanıyor.
Arkadaşlarım kıskanıyorsa şimdi seni kıskanıyorsun. Yakında beni kıskanacak,
Tokanla yere atıyorsun, tokanla geri bağlıyorsun.
Ne?
Elinle. Atıyorsun, atıyorsun, atıyorsun.
En azından arkadaşıma bir şey yapıyorum ben.
Arkadaşlar tokan tutuyorsun.
Bizim evimizde sakın tutamaz. Sen de boş boş otur anca.
Ne tartışıyorlar?
Anneler günü kutlu olsun. Çocuklar annenize bir şey alacak mısınız? Bakarız. Nasıldı? Başarılı mıydı? Peki haftaya ders istiyor muyuz? Onu alma. Ben bile kucağıma almadım ha.
Kedileri sevmiyorsunuz ki siz.
Kedi seviyoruz. Biz ellerimizle onları nasıl yıkayamıyoruz. Ondan sonra şey zararlı.
Yalanmaya başladı sen.
<laughs> Alerji yaptın ona yani.
Nesini sevmiyorsun bunun mesela?
Yani.
Bunun nesini sevmiyorsun?
Sevmiyor diyor. Seviyoruz biz ki.
Sen bitli kedi.
Oh.
Kızım şimdi o içinde şey olmasın. İçine yutarsın diye korkuyoruz. Kedinin tüyleri midene gittiğini düşünsene.
Gitsin.
Ama ondan sonra midende büyüyor onlar.
Tamam baba.
Evet. Bütün mesele onlarda şey var. Tüylerinde yumurtası, yani bitlerin yumurtası falan var. Şimdi sen korkma canım, midene gittiği zaman büyüyor onlar.
Ya çok korktum. Ne yapayım ha?
Ya ondan sonra miden bulanıyor.
Hayır, gibi halim var mı?
Evet, parazit işte parazit. O yüzden evde kedi yok, o yüzden yok.
Hı.
Ben şimdi ellerini yıkamazsan midende parazit büyüyebilir.
Ha evet baba. Çok korktum.
Ya Tarzan mesela ağaçtan niye düştü zannediyorsun? Sen böyle...
Merhaba.
Tamam.
Evet, anneler günü. Bak.